Evet sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz evde okula. Bugün sizinle aile büyüklerinize yardım etmeniz için kahvaltı masasında olması gereken tabak, bardak, çatal ve bıçağımızı nasıl yerleştireceğiz onu göstereceğim. Öncelikle ben şöyle bir tabak tedarik ettim. Bu tabağın evdeki boyutları ya da renkleri değişken olabilir. O sizin arzunuza göre değişecektir elbet. Bunu oturacağımız yere koyuyoruz. Daha sonra bıçağımızın tabağımızın sağ tarafına ve keskin tarafı bıçağı tabağa gösterecek şekilde yerleştiriyoruz. Çatalımızı da sol tarafa yerleştiriyoruz. Bıçağımızı sağ tarafa koymamızın sebebi bazı besin maddelerini küçültmek için sağ elimizle kesme eylemini daha rahatlıkla yaparız diye. Meyve suyu ya da süt içeceğimiz bardağımızı bıçağımızın üst tarafına koyacağız. Ve muhakkak unutmamamız gereken şeylerden birisi de peçete koymamızdır. Neden? Çünkü yemek yerken ağzımızda oluşacak kırıntıları silmek adına ya da yağ lekelerini silmek adına peçete olmazsa, olmazsa olmazımızdır. Bunu da bıçağımızın altına yerleştiriyoruz. Sevdiklerimizle birlikte kahvaltı yaptıktan sonra muhakkak yediğimiz ve kullandığımız araç ve gereçleri bulaşık makinesinde hijyeni sağlanıyorsa bulaşık makinesine dizilmelidir ya da elde yıkanacaksa e, mutfak tezgahına götürülmelidir. Çünkü siz sorumluluk sahibi öğrencilerim mutlaka bunu yapıyorsunuzdur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.